Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> bedava headless nasıl yapılır onu gösteriyorum. Şimdi bunun için troll karakter yapmanız gerek. Bekleyin. Ha. Şimdi buradan avatara giriyoruz. Evet. Şimdi troll karakteriniz burada gözükecek. Şöyle. Karakterler kısmında gözükecektir. Şimdi biz buradan vücuda giriyoruz. Ölçek diyoruz. Ve kafayı en az yere getiriyoruz. Bak, büyük yapmıyoruz. En küçük yapıyoruz. Ve buradan kafalara giriyoruz. Şimdi kafa yok. Heh. Bunu alıyoruz. Şimdi bayağı küçük oldu. Şimdi biz saç kullanarak bunu yok edebiliriz. Bunun için şöyle ay profildeyim. Neyse. Bekleyin.
Evet. Geldim. Çıkalım bunlardan. Şimdi buradan vücut saç. Buradan istediğiniz saçı seçin. Oluyor mu? Bunun için aksesuarlara girmelisiniz. Sonra kafadan bunu çıkarmalısınız. Şimdi saça giriyoruz. Girdik. Şimdi buradan istediğimiz saçı alıyoruz. Ezan okunuyor. Sesi kapatayım. Yok ya. Bir şey olmaz. Şimdi buradan istediğiniz saçı alın. Bende olmuyor çünkü bende bir tek bedava olanlar var. Robux'lu olması gerekiyor. Bu kadar da. Görüşürüz.